Acil durum hemen müdahale gerektiren, beklenmeyen ve ciddi olay ya da duruma denir çocuklar. Yaralanma, kalp krizi, mahsur kalma, yangın, ev kazaları, iş kazaları ya da trafik kazaları gibi birçok durum acil durumdur çocuklar. Çocuklar, aniden oluşan durumlar için hepimiz anne veya babamızın telefon numarasını ezberleyelim veya bir yere not edelim. Çocuklar, bazı kurumların acil durum numaraları ekranda verilmiştir. Haydi beraber ezberleyelim. Çocuklar, bir yangın ile karşı karşıya kaldığımızda 110 itfaiye numarasını ararız. Onlardan yardım isteriz. Fakat adresimizi tam olarak bilmemiz lazım. Yangın esnasında panik yapmadan mümkün olduğunca sakin kalmaya odaklanın çocuklar. Duman solumamak için ıslak havlu veya bez kullanarak burnumuzu kapatalım. Mümkün olan en iyi kaçış yolunu bulmak için adına hızla hareket etmeye çalışın. Değerli eşyalarımızı kurtarmak için zaman kaybetmeyelim. Çocuklar, kaçarken asansörü kesinlikle kullanmayalım. Kaçış sırasında elbiselerimizi ıslatmayı unutmayalım çocuklar. Dumanın içinden kaçmak zorunda kalırsanız çocuklar, duman biraz yükseleceği için yerde sürünerek kaçın. Çocuklar, sel ya da su basması durumunda evlerin üst katlarına çıkmak doğru bir davranıştır. Evlerin içinde bulunan elektrik kablolarından ve elektrikli aletlerden uzak durulmalı, sigortaların kapatılması doğrudur. Sel suyu ile temas eden yiyeceklerin tüketilmesinden kaçınmalıyız çocuklar. Deprem anında çök, kapan, tutun çocuklar. Okulda, sınıfta ya da büroda sağlam sıra masa altlarında veya yanında, koridorda duvarın yanına hayat üçgeni oluşturacak şekilde çök, kapan, tutun hareketiyle baş ve boyun korunmalıdır. Sabitlenmemiş dolap, raf, pencere eşyalardan uzak durulmalı çocuklar. Baş iki el arasına alınarak veya bir koruyucu yastık, kitap gibi malzemeyle korunmalıdır. Sarsıntı geçene kadar bu pozisyonda beklenmeli çocuklar. Deprem anında merdivenlere ya da çıkışlara doğru koşulmamalıdır çocuklar. Balkona çıkılmamalı, balkondan atlanmamalı, kesinlikle asansör kullanılmamalı çocuklar. Çünkü asansör, merdiven boşlukları, balkonlar depremde en kolay hasar görebilecek yerlerdir çocuklar. Pencerelerden ve camdan yapılmış eşyalardan uzak durulmalı çocuklar. Çocuklar, bir trafik kazası gördüğümüzde 112 ya da 155 polisten yardım isteyebilirsiniz. Güvenliğimizi tehdit eden durumlarda şehir merkezinde 155 polisi, şehir merkezi dışında 156 jandarmayı arayabilirsiniz çocuklar. Çocuklar, çevremizde gaz kokusu aldığımızda kapı ve pencereleri açalım. Elektrikli aletlerin fişini prizden çekelim. Gazı solumadan binayı hemen terk etmeye çalışalım çocuklar. Tabi bu arada elektrikli aletleri de çalıştırmayalım. Ateş, kibrit, çakmakla ocak falan yakmayalım çocuklar. Bu tür durumlarda doğalgaz arıza hattı olan 187 numarayı arayabilirsiniz. Sağlığımız içinse 112 arayın çocuklar. Orman yangını görürsek çocuklar 177 nolu telefon numaramızı arayalım.
İhmal, şiddet, istismar gibi durumlarda aile destek hattı olan 183 numaralı telefon aranmalıdır.